Merhaba, bugün üç Eylül saat sıfır dört elli beşte Ay Güneş'le kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Başak Burcu'nun on bir derecesinde meydana gelirken yükselen de Aslan Burcu'nu görüyoruz. Yeni ay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın birinci evinde meydana geliyor. Ee, bu konunun detaylarını merak ediyorsanız çektiğim videoları izleyebilirsiniz. Ardından Mars Neptün'le kare açı yapıyor olacak. Mars Neptün kare transiti düşük enerji, şüphe, aldatma, yalan ve skandal getirir. Ee, bu kafa karıştırıcı etki altında kendinizi zayıf ve cesaretsiz hissetmeniz normaldir. Suçluluk duymanız da mümkündür ve geçmişte birini incittiğinizi hatırlayabilirsiniz. Bu tür olumsuz duyguların kendinizi e, yıpratması, e, yıpratıcı eylemlere ve hatta kendinize zarar vermeye yol açmasına izin vermemeniz önemli. Evet, rahatsız edici şeyleri fark etmeli ve kendinize itiraf etmelisiniz. Ancak e, bunlar üzerinde çalışın veya profesyonel yardım alın. Enerjiniz ve e, iyileştirici gücünüz düşük. Bu yüzden olaylarla yüzleşmeli ve yolunuza devam etmelisiniz. Bu transit aynı zamanda pasif saldırganlık, kendini kandırma, bağımlılık ve garip veya sapkın arzularla da ilişkili bir transit. Şüpheci, paranoyak, kıskanç veya kinci olma eğiliminiz vardır. Bu tür e, karışık motivasyonlar nedeniyle de başkalarına karşı hareket etme eğiliminden kaçınmalısınız. Söylentilerde veya şüphelerde doğruluk payı olsa bile ihanet, aldatıcı veya yıkıcı eylemler büyük olasılıkla sizi yıpratmak için geri dönecektir. Öte yandan dedikodu, skandal, iftira veya aldatmacanın kurbanı olabilirsiniz. Gerçek olamayacak kadar iyi görünen e, tekliflere karşı da dikkatli olun. Bu özellikle e, gönül meseleleri için geçerli. Çünkü tutkulu arzularınız durumun gerçekliğini tam olarak yansıtmayabilir. İlk hamleyi yapmanın zamanı da değil. Korkularınız da e, ya hayal gücünüzün sizi e, alt etmesine izin vermeyin. Ekstra işler e, ya da yeni projeler üstlenmeyin. Kendi işinize bakın ve bu kafa karıştırıcı enerjiyi sürekli fiziksel çaba değil, ilham ve hayal gücü gerektiren yaratıcı projelerde kullanın. E, hipokondri olasıdır ve bağışıklık savunmanız tehlikeye girebilir. Güvende olmak için herhangi bir belirtiyi kontrol etmek en iyisi olacaktır.
Öğleden sonra Ay Satürn ile karşıt açı yapıyor. Ay Satürn karşıtlığı kendinizi üzgün, sıkılmış veya e, yalnız hissetmenize neden olabilir. Duygularınızı paylaşmakta zorlanmanız ilişkilerde mesafeye yol açabilir. Bu iç karartıcı etkinin bilinçli farkındalığı sadece kötü bir ruh hali yüzünden ayrılık gibi uzun vadeli ciddi sonuçlardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. İnsanlar sizi soğuk ya da mesafeli bulabileceğinden sosyalleşmek için iyi bir zaman değildir. Hayata hastalıklı bir bakış açısı mümkündür ve muhtemelen diğer insanlardan ve durumlardan en kötüsünü göreceksiniz. Olumsuz duygularınızı depresyon, kayıp veya hayal kırıklığı olarak ortaya çıkmasının önlemek için de çok çalışmanız gerekecek. Akşam Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Jüpiter karesi genel bir esenlik hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanır. Sosyalleşmek tercih edilir ancak yemek, alkol ve uyuşturucu söz konusu olduğunda aşırılık eğilimine dikkat etmeniz gerekebilir. Değişken ruh halleri yaşayabilirsiniz ve e, gözleriniz dalgınsa değişen zevkler, zorluklar yaratabilir. Hoşça kalın.